Halk TV yazarı İsmail Saymaz, Tarım Kredi Kooperatifleri marketlerini tanzim çadırlarına benzetti. Saymaz, varlık kuyruğu gelmekte olanı engelleyemedi. Kooperatif market geciktirmeyecek değerlendirmesini yaptı. Saymaz'ın bugünkü yazısı şöyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan, önceki gün evinin bulunduğu Üsküdar Kısıklı'daki Türkiye Tarım Kredi Kooperatiflerinin marketlerinde alışveriş yaptı. Maksat temel gıdadaki pahalılığın sorumlusu diye gösterdiği süpermarketlere gözdağı vermek. Kooperatif marketler daha mı ucuz? Asla değil. Hatta ürettiği bazı ürünleri saymazsak piyasanın çok üzerinde mal satıyor. Kanıt mı istiyorsunuz? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ödediği fatura vaziyeti özetliyor. Erdoğan iki alışveriş arabasıyla kasaya geldi. Ne çuvallar dolusu un, şeker, pirinç, ne kilolarca et, kıyma ve sucuk, ne de elektronik eşya aldı. Aldığı birkaç kutu meyve suyu, kuru meyveler, çikolata, bisküvi, çikolata cipsler ve atıştırmalıklar. Hepsi için 1002 TL verdi. İhtimaldir ki bu para Erdoğan'ın ödeme yaptığı kadın kasiyerin maaşının 1/3'üne denk geliyordur. Aslında bu reklam filmini 3 yıldan bu yana izliyoruz. İlk gösterim hatırlarsanız 2018 yılının sonundaydı. İktidar gıdadaki pahalılıktan yine süpermarketleri sorumlu tutmuştu. Zabıtalar sözde denetime gitti. Fiyatlar tehditle düşürüldü. Gel gör ki sebze meyvede yangın söndürülemedi. Bu kez haller basıldı. Patates ve soğan depolarına operasyon yapıldı. Kabzımallar terörist, Charleston biber mühimmat, maydanozun konduğu kese kağıdı örgütsel döküman sayılacaktı az kalsın. Bu arada 31 Mart 2019'daki yerel seçimde büyük şehirleri kaybedeceğini gören iktidar tanzim satış çadırlarını kurdu. İsmet İnönü'ye 2. Dünya Savaşı'nın yokluk yıllarında ekmeği karneye bağladığı için etmedik hakareti bırakmayan iktidar, hıyara ve patlıcana 3 kilo sınırlaması getirdi. ABD ambargosu ve petrol krizinden doğan tüp kuyruklarından ötürü Başbakan Bülent Ecevit'i aşağılayan onlar değilmiş gibi İstanbul'da 50, Ankara'da 30 ayrı noktada kuyruk oluşturdular. Adını varlık kuyruğu koydular hiç utanmadan. Belediyeler Mart ayından Temmuz'a kadar pazarcılık yaptı. İstanbul ve Ankara'nın CHP'ye geçince tanzim çadırları kapandı. Ardından koca bir delik kaldı. Tanzim satışın İstanbul'daki ayağını İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Beltur şirketi üstlendi. Beltur kayıtlarına göre 69 milyon 673 bin 71 TL'lik meyve ve sebze satışı yapıldı. Satıştan 4 milyon 533 bin 852 TL kar elde edildi. Buna karşın personel, enerji, vergi, yatırım gideri, amortisman ve çeşitli masraflar için 8 milyon 634 bin 864 TL ödendi. Tas tamam 4 milyon 101 bin 10 TL zarar oluştu. Zarar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yazıldı. Ayrıca tanzimde çalışmak üzere 497 işçi alındı.
Ağustos'ta işten çıkarılan 172 işçiye 363.289 TL tazminat ödendi. Beltur sebze ve meyveleri Türkiye Tarım Kooperatifi'nden aldı. Yaklaşık 23 bin ton ürün için 65 milyon 139 bin 219 TL ödedi. Aktardığı servet yetmezmiş gibi iki alacak davasıyla karşı karşıya kaldı. İki davayı Tarım Türkiye Kredi Kooperatifi açtı. Ankara 9. Asliye Ticaret Mahkemesi'nde görülen bu davada kooperatif eleşleme adı verilen nakliye işiyle paket, kasa ve köşebent hizmeti için 16 milyon 764 bin 542 TL alacaklı olduğunu iddia ediyor. Bu tutar için 16 ila 19 Temmuz 2019 tarihli iki fatura gösteriyor. Beltur yaptığı savunmada tahmil ve tahliye bedeline ilişkin sözleşmede hüküm bulunmadığını belirtiyor. Sebze ve meyve için 64,3 milyon TL ödenirken tahliyeye 16,7 milyon TL istenmesinin ticari icaplara, ticari örf ve adete uygun olmadığını vurguluyor. Bir sonraki duruşma 19 Kasım'da. Öte yandan Nar Sosyal ve Temizlik Hizmetleri İnşaat Peyzaj Gıda Sanayi Ticaret Limited şirketi de arabulucuya başvurdu. Şirket poşet ve benzeri saf malzemeler için 1 milyon 166 bin 730 TL alacaklı olduğunu iddia ediyor. Beltur ise aralarında sözleşme ve ihalenin bulunmadığını belirtiyor. Bilançoya göre İstanbul Büyükşehir Belediyesi tanzim satıştan 4 milyon 101 bin 10 TL zarar ederken çıkarılan işçiler için 360 bin 289 TL öderken iki ayrı şirket 17 milyon 931 bin 272 TL alacaklı olduğunu söylüyor. İktidarın yerel seçim kampanyası olan tanzim satışın faturası belediyeye kesiliyor. AK Parti yolsuzluk, israf, berbat kamu idaresi, liyakatsizlik, kayırmacılık, partizanlık ve beceriksizlikten ötürü ekonomiyi iflasa sürüklerken sorumluluğu üzerinden atabilmek için her zamanki gibi hayali düşmanları icat ediyor. Nasıl faiz artışını faiz lobisine, dövizdeki olağanüstü yükselişi küresel güçlere, sebze ve meyvedeki fiyatları haldeki teröristlere bağladıysa, gıda enflasyonunun nedeni olarak süpermarketleri işaret ediyor. Süpermarketleri dize getirmek için devlet kooperatif marketleri üzerinden perakendeciliğe zorlanıyor. İlk kooperatif market 2017'de açıldı. Şu an sayısı 486. Erdoğan sayısının 1000'e çıkarılacağını söylüyor. Görünen o ki AK Parti yerel seçimdeki tanzim satış çadırlarını daha büyük ölçekte kuruyor. Olası erken seçimde iktidarı da yitireceğini fark ettiği için kamu kaynaklarını zarara uğratma pahasına devlete marketçilik yaptırmaya hazırlanıyor. Bu yolla iktidar sebep olduğu iflasın faturasını pahalılıkla mücadele adı altında yurttaşa ödetirken diğer yandan genel seçim için yardım sandığı kuruyor. Yerel seçimlerde tanzim satış çadırı kurmak neyse şimdi kooperatif market açmak odur. İlki belediyeleri zarara uğrattı. İkincisi Tarım Kredi Kooperatifi'nin bütçesini harcıyor. Varlık kuyruğu gelmekte olanı engelleyemedi. Kooperatif market geciktirmeyecek dedi.